Yoldaşlar, sizlere vicdanını toprağa akıtan kadınlardan, eline asılı insanı kamillerden, yani Dersim'in yiğit çocuklarından selam getirdim. Merhaba. Bugün sizlerin bu meydanları doldurduğunuz o bugün aslında tam 41 yıl önce faşist juntanın insanlara zulmettiği bir gün. Ama biz burada sizlerin sloganlarıyla onları mahkum edeceğiz. Kınıyoruz. 2014 ve 2019 devrimci halkçı yerel yönetim programlarının aslında ülkede neyi yapıp yapamayacağının göstergesiydi. Bizler Dersim Demokratik Halk Dayanışması kurarak birçok demokrasi kuvvetlerin bir araya gelerek nelerin yapacağımızı gösterdik değerli yoldaşlar. Biz diğerlerine benzemeyiz. Biz halkımıza yalan söylemeyiz. Biz şeffaflığı önemli buluruz. İşçilerin iktidarı olduğu ve onun savunucusu olduğu bir ideolojinin ardıllarıyız biz. Onun için işçilerin söz sahibi olmadığı bir dünya, bir iktidar bizim düzenli olarak gördüğümüz bir iktidardır. Bunun için sosyalizm zamanı. Bakın, sosyalistlerin sesi çıktığında, en ufak bir yerde bir kıvılcım çıktığında onların rahatsızlığı dünya çapında rahatsızlığı ortaya çıkıyor. Bakın, toplumsal cinsiyet eşitliği söz konusu tartışmaları olduğunda kadınlara dair aldıkları kararlar ortada. LGBTİ ve onun onur haftasına karşı yapılan saldırılar ortada. Sosyalizm geldiğinde, komünizm geldiğinde, tüm insanların hak ve eşit olduğu bir dünya geldiğinde tüm insanlık kurtulacak, tüm doğa kurtulacak, tüm yaşam kurtulacak.
Doğa katliamlarını gördük. Bizler Devrimci Halkçı Genel Yönetim Programı olarak yaşadığımız coğrafyada, yaşadığımız doğanın tamamıyla da bütün alanda yaşam hakkını savunur ve sonuna kadar neye mal olursa olsun o doğayı korumaya adanan yoldaşlarınızız. Adanan faaliyet yürüten yoldaşlarınızız. Onun için coğrafyada yanan yangınların, coğrafyada yanan ormanların, coğrafyada yanan her tür börtü böceğin hakkı bizim sırtımızda, bizim omuzumuzda görerek ona dair bir mücadele sürdürdük ve bugün Dersim'deki yangınlar eğer söndüyse hepinizin vicdanının orada olduğunu, hepinizin dayanışma ruhunun orada olduğunu bilerek ve yaptığınız dayanışmayla onların söndüğünü söyleyebiliriz değerli yoldaşlar. Emperyalist saldırganlık dünyanın bütün bölgelerinde, bütün ülkelerde, bütün coğrafyada canice saldırılarını devam ediyor. Dünya onların azınlığın yönettiği bir cendereye sıkıştırılmak isteniyor. Yok öyle. Artık azınlığın değil, ezilenlerin, işçilerin, köylülerin, emekçilerin, emek üretenlerin iktidara geldiği bir dünyaya doğru hepimiz yüreğimizdeki güneşi tüm dünya halklarını aydınlatmak için, bütün dünya halklarına burada selam göndermek için kullanmamız lazım. Ve bütün dünya halklarının özellikle emperyalist saldırganlara karşı birliğe, birlikte hareket etmeye çağırıyoruz. Bugün dünyanın birçok ülkesinde yoksulların başına yıktıkları bombalar, onların kendi yurtlarında edinme ve bunu da bir suni gündem üzerinde mülteci diye tüm toplumda ulusal bir şeyi çıkışıyla onları teşhir etmeye, onların emeğini yok saymaya çalışanlara karşı değil, bizler mültecileştirmeye çalışan iktidarlara karşı çıkmalıyız. Bizler emeği sömürenlere karşı çıkmalıyız. Bizler yerinde ve yurdunda edinen o halkın yanında durup onların Onları zulme uğratanlara karşı çıkmalıyız. Yoksa ezilenler, yoksa yoksullar, yoksa dünyanın bütün işçi sınıfı bu süreç içerisinde gördüklerinin altında kalır. Bunun için mültecileşme değil, mültecileştirmeye çalışan o emperyalist saldırganlara karşı buradan onları kınadığımızı, onların politikalarını yok saydığımızı seslenmek istiyorum. Şimdi ise konuşmamı bitirmeden önce sosyalizme dair, bu ülkedeki zulümlere, dünyadaki bütün zulüme dair birkaç şey söylemek istiyorum yoldaşlar. Yoksul gittikçe yoksullaşıyor. Emek gittikçe sömürülüyor. Emek bizim değerimizdir. Emeğimize sahip çıkacağız. Emeğimizi yok saymaya çalışanlara karşı sosyalist bilinci kuşanma zamanı. Değerli dostlar, Marx 150 yıl önce dünyanın bütün işçileri birleşin dedi. Dünyanın ezilenleri, emekçileri birleşin dedi. Bugün ise bu kadar ayrılık, bu kadar baskı, bu kadar zulme karşı sosyalistlerin birleşme zamanı. İsterse bir parti, isterse ittifaklar, isterse geniş bir mücadele ağı fark etmez. Sosyalistlerin, ezilenlerin, emekçilerin, yok sayılanların, bütün insanlığın tam da birleşme zamanı. Yani sosyalizm zamanı. Düşünün, bu kadar enerji, bu kadar sinerji, bu kadar dik duranların olduğu bu ülkede patronlar örgütleniyor, müteahhitler örgütleniyor, hak gaspı yapanlar örgütleniyor ama sosyalistler, işçiler bir araya gelmekte şimdiye kadarki tartışmalarla geçiriyor. Tam zaman arkadaşlar, sosyalizm kazanacak, ezilenler kazanacak, işçiler kazanacak, biz kazanacağız.
İşçiler partiye, parti iktidara! İşçiler partiye, parti iktidara!